Dostlar, bugün birebir klasik birebir savaş gireyim dedim. Adam maça direkt Mega Şövalye ile başladı. Ben anlamadım acaba adamın amacı ne diye. Adam bir süre sonra iksir golemi attı. Sonra adamın elindeki ruhlarından falan anladım ki adam iksir golemle Mega Şövalye döngü oynuyor. Ben de hipnoz videosunu yeni izlemiştim. Dedim bu adamı bir domaltayım. Bir indireyim. Kule, Tomruk'la kulenin canını indiriyoruz ama adam utanmadan hala iksir golemi atmaya devam ediyor. Dedim devam edelim. Adam hala bir kere daha iksir golemi attı. Hatta sağda atmaya devam ediyor. Son canı altı kaldı ve oraya almayı hiçbir şey düşünmüyor. Elinde oku var ve adam hala utanmadan iksir golemi atmaya devam ediyor. Ben çok şaşırdım yani, bu adam ne yapmaya çalışıyor? Hala iksir golemi mega şövalye oynamaya çalışıyor. Elindeki oku defalarca sağ tarafa attı. Hiçbir şekilde sola atmaya akıl edemedi. Yani siz olun, böyle desteleri oynamayın. Bir de adam maçın sonunda utanmadan 6 emojisi atıyor. Siz olun, mega şövalye veya iksir golemi oynamayın. Seviliyorsunuz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Ha, bu arada adamın sol sahne Kral Kulesi 67 kalmış, tam atla emoji ile uyumlu yani.